Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Bileyim ben.
Sen salak mısın Neriman yenge?
Gözlerin gözlerimin gözlediği yolları gözleseydi, gözlerinle gözlerim göz göze gelirdi güzel gözlüm.
Salak mısın Cemile? Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Osman'ım nereye gidersin?
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Bana para ver, bana para ver.
Kim saldırmış peki?
Saldırganlar.